Herkes Metaverse coinleri konuşuyor. Peki Metaverse coinlere yatırım yapılır mı? Aralık ayı yaklaşıyor. yüz K hedefimiz vardı. Ona doğru emin adımlarla gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Hepsi bu videonun detayında. Yürüyün. Merhaba arkadaşlar, İzmir zirvemizden döndük. Bakalım İzmir'de neler yaşanmış. İzmir zirvemize katılan bütün arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Pandemi dolayısıyla e, sınırlı sayıda tutmak zorundaydık ama beş yüz kişiden fazla arkadaşımız geldi ve bizi yalnız bırakmadı. Katılanların yaklaşık yüzde yetmişi öğrencimiz, yüzde otuzu da öğrenci adayımız olan kişilerdi. Çok güzel sorular geldi. Beni bayağı terlettiniz. Çok güzel geçti. Bundan sonraki e, zirvelerimizde yine İstanbul, Ankara, Bursa gibi büyük şehirlerimizde yapmayı planlıyoruz. Bunların duyurusu zaten yapılacaktır. Kanaldaki videolarımıza, kanalımıza abone olursanız bu gelişmelerden de haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz bir süredir konuşulan Metaverse kavramı Facebook'un bu hafta yapmış olduğu açıklamalarla, ismini değiştirmesiyle, şirketin kabuğunu değiştirmesiyle iyice bir ayyuka çıktı. Haliyle böyle olunca da Metaverse konusuyla alakalı kripto paralarda da bir e, pump yaşandı. Fiyatlar birdenbire uçtu. E, bakalım şöyle bir Dikkat ederseniz birazdan isimlerini vereceğim. Link, Fil, Theta, G R T, H N T, B T T, Mana, Enj, S C, Audio gibi on tane saydım ben burada. Bunlardan en güzel çıkışı Mana yakaladı yüzde üç yüzle. Dikkat edilirse bu kripto paralar bizim güven kriterlerimizi taşıyan kripto paralar. Özellikle de e, güven kriterlerimize dördüncü bir maddemiz vardı. Kendi ekosistemi olan ya da bir ekosistemin lokomotif ürünü olan kripto para demiştik. Güven kriterlerimizden bir tanesi de buydu. Ve bu kripto paralarda bizim güven kriterlerimizi sağlayan paralar ama özellikle Mana ve E N J'de, Mana'da yüzde üç yüz, E N J'de yüzde yüz bir son bir ayda fiyat artışı oldu arkadaşlar. O yüzden bunların detayına biraz bakalım isterseniz. Mana, kullanıcıların içerik ve uygulamalar oluşturmalarına, deneyimlemelerine ve bunlardan para kazanmalarına olanak sağlayan Ethereum tabanlı bir sanal gerçeklik platformu denilmiş bakın. Mana'yı tanımlarken. Şu anki piyasa değeri marketi beş milyar dolar. İlk çıkış yaptığındaki fiyatı sıfır virgül sıfır yirmi dört dolar gibi çok küçük komik bir rakammış. Şu anki aktif fiyatı iki nokta seksen üç dolar olarak gözüküyor. Son bir aylık fiyat değişimi ise yüzde üç yüz olmuş. Gayet güzel e, yatırımcısına para kazandırmış. Enjin'e de bakalım isterseniz. Enjin oyun ürünlerinden oluşan bir blok zinciri ekosistemi yaratmayı amaçlayan bir proje denilmiş bakın. Enjin Network ise kullanıcıların web siteleri ve klanlar oluşturabilecekleri, sohbet edebilecekleri, sanal eşya mağazaları kurabilecekleri bir sosyal oyun platformudur denilmiş bakın. Piyasası iki nokta on iki milyar dolar. Çıkış fiyatı, bunu da yine çok komik bir rakam, sıfır nokta sıfır beş dolardan çıkmış. Şu anki aktif fiyatı iki nokta elli beş dolar sularında. Onun da son bir aylık gelişimi, fiyat değişimi yüzde yüz olmuş. Ee, özellikle Metaverse içerisindeki oyunlarla ilgili kripto paralara e, şimdiden ufak ufak yatırım yapmanızda e, fayda var arkadaşlar. Bu kripto paraların prim yapacağı, özellikle bu oyun sektörüyle alakalı kriptoların e, prim yapacağı kesin. İşte Atlas, Polis, e, Auri, Alice vesaire bu kripto paraları da incelemenizi, onları da uygun yerlerde gördüğünüzde, grafiklerimiz al verdiğinde onları da alıp onlara yatırım yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum tabii ki. Bu hafta bizi hem üzen hem de düşündüren bir olay gerçekleşti. Biliyorsunuz bir tane dizi var. Son derece popüler oldu. İsmini duyuyorsunuzdur haberlerde. Squid Game. Şimdi bunun bir token'ı vardı arkadaşlar. Bu token dakikalar içerisinde yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz değer kaybedip çakılıyor. Ve site kapanıyor. Herkes mağdur tabii ki. Konuyla ilgili haberi şöyle biraz okumak istiyorum. Netflix'in popüler dizisi Squid Game'in adını kullanan ancak Dizi veya Netflix ile resmi bir bağı bulunmayan Squid Game adındaki token, ismi Squid, fiyatı dakikalar içerisinde yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında düştü. iki bin sekiz yüz dolar olarak fiyatlanan token bir tek mumda sıfır virgül sıfır sıfır beş doları gördü. Tek mumda arkadaşlar, dikkat edin. Squid'de yaşananlar projenin arkasındaki ekibin token'daki likiditeyi ortadan kaldırarak yatırımcıları dolandırması anlamına gelen açık bir rug pull operasyonuydu denilmiş. Yani halıyı altınızdan çekmek gibi düşünün. Öyle bir tabir. Halıyı altından çekmişler. Herkesi yüzüstü bırakmışlar. Squid'in bir dolandırıcılık amacı taşıdığına dair işaretler başından beri vardı. Netflix'in token'la herhangi bir bağı bulunmazken CoinMarketCap'taki token sayfasında e, dikkat ederseniz arkadaşlar, siz de bana bir kripto parayı hocam şu nasıl olur bu nasıl olur diye sorduğunuzda benim ilk baktığım, referans aldığım yerlerden bir tanesi de CoinMarketCap verileri. Oradaki sayfaya bakıldığında bu sayfa uyarı veriyor. O sayfada bir uyarı yer alıyormuş ve kullanıcıların merkeziyetsiz borsa PancakeSwap'ta bu token'ı satamadığı belirtiliyor. Lütfen kendi durum tespitinizi yaparak işlem açarken dikkatli olun. Yani kendi riskinizi kendiniz göze alın. Bu proje aynı adı taşıyan Netflix dizisinden ilham alırken resmi I P'ye bağlı olması muhtemel değil demiş. Yani aynı I P'ye bağlı değil. Şimdi bir şeyler popüler olunca hemen arkasından hemen yeni bir e, onun izinden giden bir şeyler çıkarmayı çok seviyor bu sektör. Popüler şeylerden yararlanıyorlar. Mesela hani Dogecoin çıktı ya, köpek coinleri çıkınca başka bir sürü köpek coinleri çıkıyor. Hemen arkasından gidiliyor. Hatta böyle e, onun benzerini yapıp aynı başarıyı yakalayacaklarını umut ederek ya da böyle haberler pompalayarak bir yerlere çıkıyorlar ama çıktıklarıyla yok olup gidenler de oluyor böyle olduğu gibi. Hani bir şeyi kopyalıyor ama bir trendi yakalamaya çalışıyor ama fos çıkabiliyor. Ya da kendi adına fos çıkmıyor. Kendisi parayı topladı, kaçtı zaten. iki bin sekiz yüz doları görmesi ne demek? Yani adamlar elindeki tokenları satmışlar çok güzel fiyatlardan. Olan bu bizim iki bin sekiz yüzden alanları oluyor. Bu sektörde bu tür hareketler çok var. Buna sinirlenen insanlar da var. Hatta hani fuck Elon Musk diye böyle kahretsin Elon Musk'ı diye böyle bir e, kripto para bile var. Adamın bir tanesi çıkartmış. Ya kim alır bunu diyorsunuz ama e, dandirikten bir borsada da olsa şu anda işlem görüyor ve grafiğini incelediğiniz zaman da gayet güzel bir dalgalanması var. Yani birileri bunu alıyor, satıyor, hatta para kazanıyor. Yani bu tür şaka amaçlı e, ya da vurgun amaçlı, projesi olmayan, altı dolu olmayan, sağlam projeleri olmayan kripto paralara biz her zaman ne diyorduk? Bizi üzmeyecek küçük bir rakamla yatırın, e, bakın durumuna, şansınıza. Çünkü bunun bir projesi yok. Şaka diye üretiliyor. Bir sürü şaka coin var. Şu sıralar Shiba'dan da millet köşeye döndü ya. Herkes şey yapıyor.
Ee, Shiba candır, Doge işte candır, kraldır falan filan. İyi de arkadaşlar, yani bunlar şaka olsun diye üretilen bir kripto para. Biz buna profesyonel bir yatırımcı olarak para yatırmamamız gerekir. Ha, yatırmayalım derken hiç mi girmeyelim? Gir tabii canım, yirmi dolar, elli dolar, yüz dolar. Yani seni rahatsız etmeyecek bir parayla girmende bir sakınca yok. Şaka coinlere öyle, o şekilde girilebilir. Ama varını yoğunu bu işlere yatıran arkadaşlar var. Geçen e, bir sohbette olmuştu. Bir kardeşimiz bin Türk lirası karşılığında e, Shiba almış. Parası e, bu en son yükselmeyle beraber, haberlerle beraber üç yüz bin Türk lirası oluyor. Ne yaptı dedim o arkadaş? elli bin lirasını e, almış, acil ihtiyaçlarını görmüş. Kalan iki yüz elli ile e, başka yeni şaka coinler kovalıyor. Yani benzer Shiba benzeri projeleri kovalıyor. Şimdi bu arkadaş, atıyorum şu anda oldu bitti de, diyelim ki Squid'e yatırsaydı iki yüz elli bin lirasını. Squid'de de böyle iki bin sekiz yüz dolarları gördü ama satmadı. Küt diye bakın proje ortadan kalktı. Web sayfası bile kapalı şu anda. Böyle bir durumda olsaydı, o arkadaşın iki yüz elli bin lirası gitseydi. Ya ben üzülmüyorum artık bu tür durumlara. O yüzden canınızın yanmayacağı paralarla girmenizi her zaman istiyorum. Ee, bu tür e, dandirikten borsalarda, dandirikten kripto paralarla, hacimsiz paralarla bir takım pump hareketleri yapan yerli ve yabancı gruplar var. Bunların peşine takılan e, bir sürü insan var. E, ben bu durumu doğru bulmuyorum. Ben yapmıyorum, tavsiye etmiyorum. Hani şaka coinlerin peşinden koşanlar için ben her zaman diyorum ya işte ben yapmıyorum ama yapana mani olmuyorum. Temkinli miktarlarda alanları seviyorum. Alabilirsin. Karı gördüğünde satıp cebine koyanları da takdir ediyorum. Ama ben bu tür kriptolara inanmıyorum, güvenmiyorum ve herhangi bir para bağlamıyorum. Ama ben bağlamıyorum, siz bağlayabilirsiniz. Şimdi de karşıma dijital Türk lirası gelecek seneye e, uygulamaya geçecek diye bir haber çıktı. Uzun süredir üzerinde çalışılan dijital Türk lirasının akıbeti iki bin yirmi iki yılı yıllık programında belli oldu. Buna göre iki bin yirmi iki için programda blok zincir tabanlı dijital Merkez Bankası parası uygulamaya konulacaktır ifadeleri yer aldı diyor. Arkadaşlar ben artık bu dijital Türk lirası haberleri artık beni fazla heyecanlandırmıyor. Çünkü ülke anlamında yapılan açıklamalar, yapılan uygulamalar biraz tutarsız. Hem kripto, bir yandan böyle kripto paraya savaş açıyoruz, bir yandan dijital paramızı çıkartmaya uğraşıyoruz. Yani savaş açtığın bir sektörde çıkarttığın dijital para ne kadar itibar görebilir bu arada? Kaldı ki hani geçtim dijital T L'yi, normal T L'nin itibarı kaldı mı? Hani bir yerden size miras kalsa üç yüz bin lira geldi diyelim. Aa ben bunu yastık altına koyayım diyor musunuz? Hemen dolar yapıyorsunuz, euro yapıyorsunuz, altın yapıyorsunuz. Yani Türk lirasına, değerine, itibarına kimsenin güveni kaldı mı artık? T L ile yatırım yapıyor musunuz? Kimse yapmıyor artık. O yüzden bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyorum. Ee, bu tür haberler beni artık heyecanlandırmıyor. Bir şey çıktığı zaman aha bu sefer ne yaptılar acaba diye böyle tedirgin olarak haberleri okuyorum. Şimdi haberin bir kısmında da şöyle bir cümle şimdi dikkatimi çekti.
Dünyadaki pek çok ülke dijital ödeme sistemlerine ve Merkez Bankası dijital para birimlerine dönük çalışmalarını sürdürürken Türkiye'de bu alanda daha önce çeşitli testlere başladığını duyurmuştu diyor. Ya bir kere bu haberin içerindeki bu dijital ödeme sistemleri deyince benim aklıma hemen Papara geldi. Ne oldu Papara'ya? Papara ne kadar güzel bir sistem kurmuş ve gayet güzel de gidiyordu. Anlaşmalarını güzel yapmıştı. Binance'a biz Papara üzerinden de yatırabiliyorduk ve tersini de yapabiliyorduk. Papara bu yurt dışında herkesin böyle öve öve bitiremediği, benim de işte videolarda bahsettiğim A D V Cash var ya, Advacash, Advanced Cash. Onun çok güzel bir yerli versiyonu olabilirdi. Ama daha doğar doğmaz gırtlağını sıktık. Papara'nın nefesini kesiverdik. Hatta ben şey demiştim bir ara Telegram'da. E, Papara'ya yazık oldu. İşte prematüre doğmuştu. Küvezde boğdular falan demiştim. Bazı arkadaşlar çok gülmüştü o lafımıza. Ya daha dün biz değil miydik hani Papara'yı gırtlaklayan? Şimdi nedir bu? Çok işte pek çok ülke dijital ödeme sistemlerine geçiyormuş da biz de geçecekmişiz. Biz geçeni zaten engelliyoruz şu anda. O yüzden bu tür dijital haber, dijital T L, e, kripto parayla ilgili ülkemizin attığı adımlarla alakalı haberlere ben artık heyecanlanamıyorum. Çünkü daha baştan biz bir sıfır mağlup başladık. E, kötü bakarak, olaya kötümser bakarak yanlış başladık. Umarım düzelir. Daha doğru, daha düzgün açıklamalar yapılarak bu sektördeki yatırımcılar üzülmez, korkutulmaz, tedirgin edilmez inşallah. Biliyorsunuz yıl sonu bir takım Bitcoin ön, öngörülerimiz vardı. Bitcoin yüz K'yı bulacak falan filan demiştik. Ve yine bizi teyit eden haberler yavaş yavaş gelmeye devam ediyor. Bitcoin'in Bitcoin'deki sonraki durak doksan bin dolar mı diye bir başlık atmışlar hemen. Ne demişler bakalım haberde? Bitcoin ProShares E T F'si vardı ya, New York borsasında işlem görmeye başlamasının ardından çarşamba günü rekor, rekor kırarken stratejistler Bitcoin'in yükselişinde sonraki durağın doksan bin dolar olabileceğini düşünüyor demiş. Günaydın diyelim biz onlara. Biz onu beş ay önceden söyledik zaten. Kripto para danışmanlık şirketi Makara'nın kurucusu, Makara mı? Bu Egemen Bağış mı kurdu acaba bu şirket? Yani Makara diye şirket ismi mi olur ya? Yabancı mı bakalım? C E O'su varmış. Jesse Proudman. Soyadı da manidar. Sevdim. Bu yabancı bir şirketmiş. Kripto para danışmanlık şirketi Makara'nın kurucu ortağı C E O'su Jesse Proudman, Bitcoin'in E T F'sinin işlem görmeye başlamasını bir onaylama anı olarak değerlendirdi. Proudman artık mesele bu varlıklar sınıf, bu varlık sınıfının var olmaya devam edip etmeyeceği meselesi değil. Yani orayı artık açtık.
Biz o golü attık bir kere. Bence bu daha geniş dijital varlık sınıfının tarihine geçen önemli bir an demiş. Evet, E T F e, çok güzel bir ivme kazandırdı Bitcoin'e. Ha, şu sıralar biraz geriye çekilmeler oldu. Yatayda seyrediyoruz. Bulunduğumuz yeri hazmediyoruz. Tekrar oradan bir güç toplayıp e, psikolojik eşik olan bence yetmiş bin doları kırdığımızda film zaten orada kopacaktır. yetmişten sonra tut tutabilirsen diyeyim. Yani o bir psikolojik eşiği, şu yetmiş K'yı bir geçmemiz lazım. altmış yedileri biraz gıdıkladık ama geri çekilme oldu. Tekrar biz güç topladığımızda yetmiş K'yı şöyle güçlü hacimli bir kırdığımızda e, tutabilene aşk olsun diyelim. Evet, bir başka haberde de Bitcoin boğa koşusunun ikinci ayağına mı başlıyor diye bir haber var. Biliyorsunuz biz bir boğa sezonunun ortasındaydık. Arada bir küçük ayı sezonu yaşadık ve boğaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kaldığımız yerden devam ediyoruz mevzusunu ikinci ayağa mı başlanıyor gibi e, cümleye çevirmişler, söylemişler. Doğru bir e, yaklaşım bu bence. Haberi şöyle biraz okuyayım. Bitcoin'in iki bin yirmi birin sonunda, iki bin yirmi birin sonunda şurada ne kaldı? altı rakama ulaşacağını tahmin eden Plan B takma isimli Hollandalı analist. Bu Plan B bayağı bir meşhur arkadaşlar. Pek çok da güzel e, öngörüleri tuttu bu zamana kadar. Sıkı takipçisi olan bir kardeşimiz. Hollandalı bir analistmiş bu Plan B. Demiş ki Twitter'da Bitcoin boğa piyasasının ikinci ayak koşusuna, koşusuna başladı. Benzer şekilde sertifikalı teknik analist Crypto Bird meslektaşı ile aynı fikirde olduğunu ve takipçilerini çok geç olmadan Bitcoin açık pozisyonlarını kapatmaya çağırdı. Analiste göre en son Bitcoin ve piyasa güncellemesinde şöyle demiş. Bitcoin yetmiş bin dönüm noktasını aştığında, aha benim az önceki cümlem değil mi bu? Bitcoin yetmiş bin dönüm noktasını aştığında momentum delicesine artacak ve ayrıca bir kar topu etkisine neden olacak. E, güçlendikçe daha fazla insan ve kurum daha yüksek getiri trendinin devam edecek bir FOMO yapacak demiş. Hani ben fırsatı kaçırıyorum, bir an önce girmeliyim, e, o psikolojik durumuna da FOMO diyoruz. E, böyle bir şeyin yaşanacağını söylemiş. Az önceki cümlemi tekrar etmiş gibi olmuş. Güzel de olmuş. Kimdi bu? Crypto Bird demiş arkadaşlar bunu Telegram'daki, e, pardon e, Twitter'daki paylaşımında söylemiş. yüzde yüz katılıyorum. Bitcoin'de biz daha önce de söylemiştik. Hatta tarihleri de vermiştik. E, o zamanlar sanıyorum kırk beş K'yı henüz daha geçmemiştik. Ağustos'taydık. E, hatırlayın kırklar kırk birler geçilmeli diye konuşuluyordu. Ama ben size sürekli dikkatinizi kırk beş K'ya çekiyordum. kırk beş K'yı güçlü, hacimli kırmadan rahat bir nefes alamayacağız diyordum. Bunu Telegram'da da söylemiştim. Bulabilirsiniz. Öğrencilerim bunu bulabilir geçmiş sohbetlerden.
Bunu söylüyorduk. Bu dediğimiz gerçekleşti. Hatta kırk beş K olmadan önce kırkları, kırk birleri, kırk ikileri de gördüğü halde bir geri çekilme olmuştu, hatırlayın. O yüzden ben hemen o zaman da yine Telegram'dan söylemiştim. kırk beş K'yı neden güçlü geçmemiz gerektiğini şimdi anladınız mı? Bakın kırk ikiden geriye çekiliyoruz demiştim Telegram'da da. Ve o kırk beş K'yı güçlü geçtikten sonra da dikkat ederseniz gayet güzel ilerliyoruz. Ama her kademede işte ellide oyalanıyoruz, elli beşte oyalanıyoruz, altmışta oyalanıyoruz gibi her kademede oyalanacağız. Bu olacak zaten. Sağlıklı yükseliş bu. Hani kırktan küt diye yetmişe çıkarsanız ben ne demiştim? Böyle bir durumda kârdakileri satar kaçarım demiştim. Yani böyle bir yükseliş, bir, bir mumda birkaç mumda yükseliş istemiyoruz. Sağlıklı, güzel, hacimli, e, makul bir tırmanış istiyoruz demiştik ve o zamanlar grafik üzerinde de göstermiştim ben size. Mouse'u getirdiğimizde de işte Ekim sonu, Kasım başı gibi eski A T H değerlerimizi göreceğiz demiştik ve gördük arkadaşlar. Şu ana kadar e, yıl sonu yüz bin dolar e, hedefimi revize etmemi gerektirecek herhangi bir oluşum, haber, kötü gidişat olmadı. E, olursa zaten sizinle paylaşacağımı söyledim. Ama şu anda yüz K'ya doğru gayet güzel gidiyoruz. Pek çok analist, yani dünya çapında pek çok analist benimle paralel düşünüyor. Hatta telaffuz ettiği rakamlar, ettikleri rakamlar her zaman benim üzerimde demiştim. Yani ben yüz K diyorum ama adamlar otuz, yüz otuz beş, yüz elli, iki yüz, üç yüz telaffuz ediliyor. beş yüz telaffuz eden var. iki bin otuzda beş milyon dolar olacak diyen de var. Keşke beş yüz bin dolarken beş yüz bin doların altındayken alsaydım diyeceksiniz diyen adamlar da var. Ve bu adamlar alelade insanlar değil. Çok büyük trilyonluk fonları yöneten, ellerinin altında onlarca, yüzlerce, binlerce analisti olan insanlar ve firmalar, kurumlar bunu söylüyor. Ben yüz K demişim. Ben az bile diyorum. Ama ben yüz K ve üzerini göreceğimizi, Aralık sonu olur, Ocak ortası olur. Hani bu illa böyle işte pazartesi şu olacak, cuma bu olacak gibi keskin cümleler tabii ki kullanamayız ama yıl sonu itibariyle ve yeni yılın başı itibariyle biz yüz K'nın üzerini konuşacağız. Bu konuşmamızın şiddeti bu yetmişi ne, ne zaman güçlü kıracağımızla alakalı. yetmişi kırdıktan sonra artık e, freni patlamış kamyon gibi gideceğiz. Çok daha hızlı ivmelenmeler bekliyorum. Hani kırklardan geldik ya, bu altmış yedileri gördük. Buradaki hızdan daha hızlı bir artış e, hedefliyorum. yetmişi güçlü geçersek ama. Bu haftaki analizin de sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.